Göreceğiz gibi. Tabii bu vaatle yarışabilecek başka bir vaat var mıdır ee, çok bilmiyoruz ama tabii gerçekten ciddi ciddi seçim hazırlıkları da başladı. Biliyorsunuz e, adaylar e, kendilerini seçmenlerine seçim bölgelerinde beğenen, beğendirebilmek için vaatlerinin yanı sıra bir takım tanıtım hizmetlerinde de bulunacaklar. Afişler asılacak, seçim otobüsleri hazırlanacak, onlar giydirilecek, afişler yapılacak. Bunlar bildiğimiz hazırlıklar. Ama bir takım bilmediğimiz hazırlıklar da, bugüne kadar hiç duymadığımız hazırlıklar da var. İstanbul'da bir yerel seçim fuarı düzenlendi. Zeynep Kara Mustafa ile Özcan Altıntaş da gittiler efendim. Oradaki yeni imkanları araştırdılar bizler için. Hakikaten çok ilginç. İzleyelim.
Yerel seçimlere az kaldı. beş ay sonra otuz milyondan fazla seçmen sandık başına gidecek. Seçimleri kazanmak için iyi bir hazırlık şart. İşte bu nedenle İstanbul'da yerel seçim hazırlıkları fuarı kapılarını açtı. İsteyene stüdyodan seçmene seslenme, isteyene internet sitesinden seçmenle buluşma ya da üzerinde fotoğraflarının bulunduğu buzdolabı magnetleri. Hepsi bu fuarda. Örneğin başkan adayısınız, söyleyecek çok fazla vaadiniz var, halka da hitap etmek istiyorsunuz ama bir türlü bir stüdyoya gidemediniz, televizyona da çıkamadınız. İşte o zaman yapılacak şey basit. Aslında bir sinema hilesi olarak da kullanılan yeşil fonu tam da bu aşamada kullanabilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi arkanıza istediğiniz fonu alırsınız. Önünüzde de mikrofonunuz, istediğiniz seçmene istediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz. Bunun için bir medya ajansıyla iletişime geçmeniz yeterli. Bunların yanı sıra ben seçmenin iş yerine, evine kadar ulaşayım, hatta hep göz önünde olayım derseniz onun da çaresi var. Magnetin üstüne resminiz basılabilir ya da üstünde fotoğrafınızın olduğu bir saat yapılabilir. Eğer siz de ben de adaylığa adayım, ilginç bir kampanya bulayım diyorsanız fuarın kapıları on iki Ekim'e kadar açık.